Hepimize çok verse, bakıyorsun ki Müslüman beş vakit namaza gelirdi. Ama sonra zengin oldu, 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 kazandı. Camiden uzaklaştı, cemaatten uzaklaştı, mahremiyet hayatını bıraktı. Başka kadınlarla dolaşmaya başladı, ailesi dağıldı, yuvası perişan oldu, gitti. Allah Teala ölçülü vererek merhamet ediyor. Bilmiyorsun ki senin hoş görmediğin şeylerde Rabbim senin adına benim adıma hayırlar takdir ediyor. وَلَوْ بَسَدَ اللّٰهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ. Buyuruyor ki eğer Allah Azze ve Celle o rızkı kulları arasında yaymış olsaydı o zaman onlar لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ, yeryüzünde baği olur, taği olur, asi olurlar, isyan ederlerdi. Bakın kardeşlerim, gayri safi milli hasılası yüksek olan İslam devletlerinde, yani İslam devleti yok da Müslümanların çoğunlukta yaşadığı devletlerde isyan daha fazla. Ama fukaranın olduğu yerde orada kulluk daha önde. Yani Sudan'da belediye otobüsüyle gidiyorsunuz veya şehirler arası otobüsle gidiyorsunuz. Pakistan'da gidiyorsunuz, namaz vakti olunca otobüs duruyor. Hem öyle ki üstünde de insan var bagajında, altında da var. Otobüs boşanıyor, namazı kılıyorlar, arabaya biniyorlar. Bizde giderken şehirler arası gidiyorsunuz, otobüsü durdurmak zor. Adama diyorsun ki ya farz namaz kılayım, Müslüman adamsın, dur. Durmak istemiyor. Dur kardeşim, namaz kılacağız, biz Müslüman adamız. Allah Teala'nın emri var. Senin keyfine göre Rabbimin emrini terk edebilir miyim? Onun için bilet alırken buna dikkat edelim. Türkiye'de hava yollarında sadece Türk Hava Yolları. Namaz kılmak istiyorsun, arkada boş alan var. Gidip orada kılıyorsun. Hiç karışmıyorlar. Hiç karışmıyorlar. Şu ana kadar engel olmadılar kardeşler. Engel olmadılar. Ama bir tanesi var. Özel bir firma. İşlerinde zannediyorum en büyük olanı o. Asla müsaade etmiyor. Asla olmaz diyorlar. Belli ki patronunun İslam'la bir derdi var. Müslüman, eğer o patronun İslam'la derdi varsa, Türkiye'nin meşhur zenginlerinden bir adam, İslam'la derdi olan adamın firmasından niye bilet alıyoruz? Otobüsle git. Alma ucuz diye. Dininle derdi var adamın.
Yani Alman firması kıldırıyor. Efendim Fransa'dan Almanya'ya gidiyordum. Alman hava yollarına bindim. Müsaade ediyor. Git arkada kıl diyor. Ama bu gavur kıldırmıyor. Niye onun firmasından bilet alıyorsun kardeşim? Almıyorum ben. Almıyorum. Biliyorsunuz hangisi olduğunu. Adını vererek reklamını yapmayayım. Dinine düşman olana dost olma kardeşim. Allah Azze ve Celle öyle buyuruyor. Muhammedur Resulullah وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ اَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. Yani Müslüman kafire karşı şedid ama mümine karşı merhametli olacak. Diyor ya Büyük Doğu mimarı Üstad Necip Fazıl, ellerime uzanan dudakları tepeyim, Allah diyen gel seni ayağından öpeyim. Müslümana karşı mütevazi, kafire karşı vakur, kararlı olacak, bir dağ gibi Müslüman duracak.